Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. İnşallah bu pistin açılışı da bizlere nasip olur diyorum Muhammed Başkan'la birlikte. Her zaman dünya müsabakalarını burada yapmak dileğiyle.
Çok kıymetli genç kardeşlerim, motor, araba sevdalısı, Fethiyeli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gençlerin arasında olmak heyecan dolu, gerçekten bizim için de çok mutluluk verici.
Öncelikle herkese merhabalar. Evet, sizleri en çok anlayabilecek arkadaşlardan bir tanesi, adaylardan bir tanesi benim. Biz yıllarca yarıştık offroad'da, motocross'ta, enduro'da, Türkiye'de her yerde yarıştık. Dolayısıyla adrenalin nedir, tutku nedir? Sizler gibi ben de çok iyi biliyorum. O yüzden sizleri çok iyi anlayabiliyorum. Ben de adrenalini çok seven bir kardeşiniz olarak ilk başta projelerimizi üretirken kendim de hız tutkunu olduğum için güvenli bir alanda, güvenli bir şekilde sizlere ne yapabiliriz diye ekibimle birlikte oturduğumuz zaman biz bu drag pistini geliştirmek istedik ve Fethiye'mize kazandırmak istedik. Önümüzdeki sene bugün hep beraber, hep birlikte bu drag pistini açmayı ve Fethiye'mize kazandırmayı hedefliyorum ve sizleri oraya bekliyorum. Buradan da sizlere söz veriyorum. Tüm gençlerimizle birlikte Fethiye'mize kürek yarışlarından tutun, kapanmış basketbol sahalarından tutun, voleybolundan, handbolundan, atıcılık sporundan, kütüphanesinden, gençlik merkezinden sizlerle beraber olacağım. Sizlerle birlikte bütün projeleri Fethiye'mize kazandıracağız arkadaşlar. En genç belediye başkanı adaylarından bir tanesiyim. O yüzden sizleri en iyi anlayabilecek de benim. Gençler gençlerle olsun istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hep beraber, hep birlikte bu sporları iki adım ileriye beraber taşıyacağız arkadaşlar. İyi günler diliyorum.